Evet, soruda söylenen bakın nedir? O A ve B'nin merkezi O, mağazalar ise A, B, C, D'dir. Evet, bir mağazadan diğerine gitmek için mutlaka A ve B merkezinden geçmek zorundadır. A mağazasından B mağazasına, A'dan B'ye giderken bakın şu yola X, şu yola Y, şu yola Z, şu yola da M diyelim. A'dan B mağazasına gitmek için X ve Y yolunu kullanacağız. Yani X ve Y yolunun toplamı 80 metreymiş. Peki A'dan D'ye gitmek için X ve Z yolunu kullanacağız. X artı Z dediğimiz yol 130 metreymiş. Peki B'den C'ye gitmek için Z, Y ve M yolunu kullanacağız. Y artı M'dir. Bunun toplamı da 60 metreymiş. B'den D'ye gitmek için Y ve Z yolunu kullanacağız. Y artı Z yolunun toplamı da 120 metreymiş. A mağazası, merkezden A mağazasına gitmek için, merkezden A'ya gitmek için burada sorulan X yolu nedir? Sorulan soru budur. Baktığımız zaman 4 tane eşitlik var. Buradan X'i bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Şöyle bir ifade yapalım arkadaşlar. Bakın şu ikisini taraf tarafa toplarsak. X ile X'i topladık, 2x artı Y ile Z'yi topladık, Y artı Z. O da eşittir. Bu ikisini topluyorsak 80 ile de 130 toplayacağız. O da 210'dur. Peki Y artı Z'nin kaç olduğunu biliyoruz. Şuranın 120 olduğunu biliyoruz. Peki 2x artı 120 diğer tarafa eksi 120 diye geçerse 90 kalır. Yani 210 eksi 120'den 90'dır. 2x 90 ise her iki tarafı 2'ye bölersek x değerimiz 45. Bize x yolu soruluyor. 45'tir. Cevap B seçeneğidir.